Aynı mahiyetteki önergelerde ilk konuşmacı Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç. Buyurun Sayın Kılıç.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Görüşülmekte olan bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin otuz birinci maddesi hakkında grubumuz adına söz aldım. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak ifade edilen sisteme geçildiğinden itibaren özellikle hukuk alanında çok sayıda garabete hep birlikte şahitlik ettik. Hukuk yok sayılınca toplumda mahkemelere güven ne yazık ki yüzde yirmi üç oranlarına kadar düşmüş, özellikle bürokraside ciddiyet ve disiplinin yerini keyfilik almıştır. Hukukun rafa kaldırıldığı bir ortamda elbette adaletten bahsedemeyiz. Adalet olmadan da huzurdan bahsedemeyiz. Ve nitekim bugün ülkemizin huzura ciddi anlamda ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Üzerinde konuştuğumuz torba yasanın genelinde araya serpiştirilen değişikliklerle anayasaya aykırı olduğu halde meclis aleyhine Cumhurbaşkanının yetkileri artırılmaya çalışılmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri anayasanın seksen yedinci maddesi ile ve diğer maddelerle açıkça belirtilmiştir. Meclisimizin yasama yetkisi sınırlandırılamaz. Ancak anayasaya aykırı olduğu halde sürekli sınırlandırılmaya çalışıldığına şahit oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bakınız, torba yasa teklifinin otuz birinci maddesi Katma Değer Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılarak anayasaya aykırı olacak şekilde Cumhurbaşkanı'na vergi iadesi yetkisi verilmeye çalışılıyor. Anayasanın hiçbir maddesinde Cumhurbaşkanı'na vergi iadesi yetkisi verilen bir madde yoktur. Anayasanın bu kapsamdaki yetmiş üçüncü maddesi açıktır. Anayasa yetmiş üçüncü maddesinde der ki, herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir veya kaldırılır. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerin muaflık, istisnalar ve indirimleriyle oranlarına ilişkin hükümlerinde kanunun belirttiği yukarı ve aşağı sınırlar içinde değişiklik yapma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilebilir.
Anayasalar toplumsal sözleşmelerdir. İktidar olarak sizler anayasaya uymazsanız toplum nezdinde meşruiyetiniz kalmaz. Anayasanın Cumhurbaşkanına vermediği yetkileri torba kanun teklifleriyle vermeye çalışırsanız o zaman niyetiniz sorgulanır hale gelir. Üyesi bulunduğunuz meclisin görev ve yetkilerini yok sayan düzenlemelere en başta sizler karşı çıkmalısınız. Ancak ne var ki duruş ve iradeyi ortaya koyamıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, sadece meclis çalışmalarında değil, hayatın bütün alanlarında adaleti gözetmekle mükellefiz. Zira şu gerçeği sizlere hatırlatmak isterim. Ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi de tartar. Adaletin önemi sadece hukuk sistemlerinin doğru işlemesiyle değil, aynı zamanda toplumların temel değerlerine ve insan haklarına saygı gösterilmesiyle de ilgilidir. Adalet sadece bir hukuk kavramı değil, aynı zamanda toplum vicdanının da bir yansımasıdır. Toplumlarda adaletin olmadığı bir ortamda insanlar arasında güvensizlik ve hoşnutsuzluk hakim olur. Bu nedenle adaleti sağlamak ve korumak bir toplumun ayakta kalabilmesi için elzem bir gerekliliktir. Adaletsizliklere karşı durmak, insan haklarını korumak ve toplumsal eşitsizliklere karşı mücadele etmek daha adil bir dünya için hepimizin sorumluluğudur. Bu duygu ve düşüncelerle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.